Arkadaşlar merhaba. Beşinci ünitemiz devlet borçlanması ile birlikteyiz. Bu üniteden yine sınavda altı soru gelecek. Şimdi ders notunuzu incelediğinizde devlet borçlanmasının konu kapsamının diğer ünitelerden daha az olduğunu görürsünüz. Fakat bu sizi aldatmasın. Bu çok seçici bir ünitedir. Evet, konu kapsamı az olabilir. Fakat buradan genellikle yorum yapmanızı gerektirecek sorular gelir. Tabii yorum yapabilmek zor bir iştir. Yorum yapabilmek için üniteyi iyi anlamış olmak gerekir. Soruyu iyi kavramak gerekir. Seçenekleri iyi değerlendirmek gerekir. Yorumları ünite içerisinde birlikte yapacağız. Bu yorum yeteneğini üniteyi dinlerken kazanacağınızı düşünüyorum. Bir de bu ünitede işlem soruları var. K P S S'de işlem sorusu gelmeyebilir ama normali maliyede kırkta üç tane işlem sorusunun gelmesidir. Bu işlem soruları da genellikle borçlanma ünitesinden olur. Yani borçlanma ünitesi yorum ve işlem sorularının olduğu oldukça seçici bir ünitedir. Ünitemize şöyle başlayalım. Devlet neden borçlanır acaba? Bunu konuşarak başlayalım. Değerli can, aslında devletin borçlanma sebepleri genellikle bizler gibi. Biz niye borçlanırız? Bunu düşünelim. Örneğin gelirlerimiz giderlerimizi karşılamaya yetmese, bütçemiz de açık olsa borçlanırız. Yatırım yapacak olsak, ev veya araba alacak olsak borçlanırız. Veya olağanüstü bir durum olsa, Allah vermesin bir hastalık, kaza, bela olsa bu dönemi geçiştirmek için borçlanırız. Devlet de tıpkı bizim gibi bütçe açıklarını kapatmak için borçlanır. Nakit ihtiyacını karşılamak için borçlanır. Yatırımları finanse etmek, olağanüstü dönem finanse etmek için borçlanır. Bunlar bizimle aynı. Ama bizden farklı olarak devlet hiç paraya ihtiyaç duymasa da borçlanır. Yani paraya hiçbir gereksinimi yokken de devlet borçlanır. Çünkü devlet için borçlanma yalnızca finansman kaynağı değil, aynı zamanda ekonomik ve sosyal hayata müdahale aracıdır. Yani borçlanma bir maliye politikası aracıdır. Devlet ekonomiye müdahale etmek için de borçlanır. O halde çok mutluyum. Bugün yeni bir müdahale aracım daha var, borçlanma. Ekonomik sorunlara artık borçlanmayla da müdahale edebilirim. Örneğin hani enflasyonla mücadelede daraltıcı politikalar izliyorduk ya, vergileri arttırıyorduk, kamu harcamalarını azaltıyorduk. Böyle bir dönemde iç piyasadan alacağımız borç da ekonomiyi daraltacaktır. Yani müdahale için elimizde artık yeni bir araç daha var. Peki şimdi çok önemli bir konu inceleyeceğiz sizinle.
Değerli can, bu da kamu açığı türleri. Şimdi kamu açığı türlerinden her tarz soru gelir sınavda. Tanım sorusu gelir, yorum sorusu gelir, işlem sorusu gelir. Oldukça seçici bir konu bu. Soru dağarcığı da oldukça geniştir. Deseniz ki bütçe açıklarını bize niye bütçe ünitesinde anlatmadın da borçlanma ünitesinde anlatıyorsun? Bunun da sebebi şu. Bütçe açık verirse devletin borçlanması gerekir, öyle değil mi? Yani bütçe açıkları devletin borçlanma gereksinimlerini ortaya koyar. Bu yüzden bunları bütçe ünitesine değil borçlanma ünitesine görüyoruz. Ve bütçe açığı türlerinden ilki kamu kesimi borçlanma gereksinimi, diğer adı da geleneksel açık. Kamu kesimi borçlanma gereksinimi deyince pek anlaşılmıyor ama geleneksel açık adı ona ele veriyor. Değerli can, geleneksel açık deyince, bütçe açığı denilince ilk akla gelen şey bütçe açığının geleneksel tanımı. Peki bütçe açığı denilince ilk akla gelen şey nedir? Bütçe açığı ne demektir? Ne demek değerli can? Kamu harcamalarının kamu gelirlerinden daha fazla olması. Bir diğer söylemle gelirlerin harcamaları finanse etmeye yetmemesi. İşte bütçe açığı denilince bu ilk aklımıza gelen tanım. Yani kamu harcaması ve kamu gelir arasındaki fark geleneksel açığı verir. Göreceksiniz diğer açık türlerinde faiz ödemeleriyle oynayacağız birazdan. Ama burada hiçbir faiz ödemesini istisna tutmuyoruz. Bütün harcamalar ve bütün gelirler arasındaki fark geleneksel açığı verir. Gelelim birincil açığa. Birincil açık deyince pek anlaşılmıyor ama faiz dışı açık adı onu ele veriyor. Değerli can, mesele şu, bir varsayım üzerinden yürüyoruz. Biliyoruz ki devletlerin bütçelerinin açık vermesinin çok önemli sebebi yapılan borç faiz ödemeleri. Varsayımımız şu, hiç faiz ödemiyor olsaydık, hiç faiz ödemesi olmasaydı bütçe açık verir miydi, vermez miydi acaba? Hiç faiz ödemediğimiz durumda ulaşacağımız sonuç ne olurdu? Bunu hesaplamaya çalışacağız. Bizim bu hesabı yaparkenki amacımız hayal kurmak değil. Ya hiç faiz ödemeseydik ne kadar güzel olurdu diye hayal kurmak değil. Hiç faiz ödemesinin olmadığı durumda ulaşacağımız sonuç borcu sürdürüp sürdüremeyeceğimizi gösterir. Devletin borcunu sürdürüp sürdüremeyeceğini görmek için biz birincil açığı hesaplıyoruz. Bakın mesele şöyle. Daha bütçe ünitesi yeni bitti biliyorsunuz. Bütün bütçeler hazırlanırken denktir ama sene sonunda bütçe üç farklı ihtimalle kapanabilir. Sene sonunda bütçe açık olabilir, fazla olabilir ya da denk olabilir. Şimdi ben bunları size açık, açık, açık diye anlatıyorum. Ö S Y M'de genellikle açık diye soruyor. Fakat siz biliyorsunuz ki devletin bütçesi açık olduğu gibi fazla da olabilir, denk de olabilir. Yani Bu birincil açık da olabilir, birincil fazla da olabilir, birincil denge de olabilir. Hiç faiz ödemesinin olmadığı durumda ulaşacağımız sonuç borcu sürdürüp sürdüremeyeceğimizi gösterir. Değerli can, hiç faiz ödemiyorken, bütün faiz ödemelerini istisna tutmuşken devletin bütçesi hala açık veriyorsa bu çok kötü bir şey. Borcun sürdürülemeyeceği anlamına gelir. Ama hiç faiz ödemiyorken bütçe denkse, hatta fazlaysa bu borcu sürdürebileceğini gösterir devletin. Bakın K P S S sorusu, aşağıdaki bütçe dengelerinden hangisi borcun sürdürülebilirliğine dair bilgi verir diye sormuşlar. Birincil bütçe dengesi borcu sürdürüp sürdüremeyeceğimizi gösterir. Peki bunu nasıl hesaplıyoruz? Bakın şöyle. Kamu harcamalarından kamu gelirlerini çıkarıp bundan da bütün faiz ödemelerini düşüyoruz. Yani biz aslında şunu yapıyoruz. Bakın burada gördüğünüz kamu kesimi borçlanma gereksiniminden bütün faiz ödemelerini düşüyoruz. Dediğim gibi böylece borcu sürdürüp sürdüremeyeceğini görüyoruz devletin. Ve operasyonel açığa gelince yine bir varsayımımız var. Yine bir varsayımla ilerliyoruz. Bu seferki varsayımımız da şu: enflasyon olmasaydı, enflasyonun yol açtığı nominal etki olmasaydı, biz yalnızca anlaşma anındaki reel faiz ödüyor olsaydık, bütçe açık verir miydi, vermez miydi? Bunu merak ediyorum. Yalnızca reel faiz ödediğimiz durumda bütçe açık verir mi, vermez mi? Yani enflasyonun devlet borcunun sürdürülebilirliğine etkisi nedir? Operasyonel açıkta bunu hesaplamaya çalışıyoruz. Ve bunu şurada size bir göstermek isterim. Bakın bu devletin ihraç ettiği tahvil. Tahvilin üstünde nominal değeri ve faizi yazar. Sizler tasarruf sahibi zenginlersiniz. Bu tahvili alıp almama kararını şekillendiriyorsunuz. Peki tahvili alıp almama kararını verirken enflasyona bakar mısınız, bakmaz mısınız? Ne? Kesin bakarsınız. Çünkü sizin amacınız getiri elde etmek. Devlete bunun için borç veriyorsunuz. Diyelim ki tahvilin üstünde yazan faiz yüzde on iken ülkede enflasyon oranı da yüzde beşmiş. Ha, o durumda bu tahvili alırsınız, öyle değil mi? Çünkü reel faiz pozitif. Değerli can, Fisher eşitliğini eskiden beri bilirsiniz. Fisher der ki reel faiz oranı eşittir nominal faiz oranı eksi enflasyon oranı. Nominal faiz yüzde on, enflasyon yüzde beş, reel faiz yüzde beş, reel getiriniz pozitif. Evet, bu tahvili alırsınız. Peki ya şöyle olsaydı bu tahvili alır mıydınız? Tahvilin üstünde yazan faiz yüzde on ama ülkede enflasyon oranı yüzde on beş. Almazdınız değerli can. Çünkü bu şu anlama geliyor. Bu tahvili alan kişi kazanmaz, kaybeder. İşte böyle bir durumda devletin sizi borç vermeye ikna edebilmek için tahvilin üstündeki faizi yükseltmesi gerekir. Yani Enflasyon arttıkça, enflasyon yükseldikçe devletin tasarruf sahiplerini borç vermeye ikna edebilmek için her defasında daha çok faiz sunması gerekiyor. Enflasyon devletin faiz ödemelerini arttırıyor. İşte ben operasyonel açıkta diyorum ki böyle olmasaydı, enflasyon olmasaydı, enflasyonun yol açtığı nominal etki olmasaydı, sadece anlaşma anındaki reel faiz ödüyor olsaydık, bütçemiz açık verir miydi, vermez miydi? Değerli can, bunu şöyle hesaplarız. Bakın burada gördüğünüz birincil açığa, yani hiç faizin olmadığı duruma reel faiz ekleriz. Hiç faizin olmadığı duruma reel faiz ekleyince neyi dışarıda bırakmış oluyoruz? Nominal faizi, yani enflasyonu dışarıda bırakmış oluyoruz. Şimdi kısaca tekrar ediyorum. Kamu kesimi borçlanma gereksinimi, diğer adıyla geleneksel açık, bütçe açığı denilince ilk akla gelen şey. Ve bütçe açığı denilince hepimizin aklına gelen kamu harcamalarının kamu gelirlerinden daha fazla olması. Ve görüyorsunuz şurada faiz ödemeleriyle oynadık, burada oynamadık. Bütün faiz ödemeleri hesaba dahildir. Birincil açıktaki varsayımımız şuydu. Devlet hiç faiz ödemiyor olsaydı, devletin faiz ödemesi olmasaydı bütçe açık verir miydi, vermez miydi? Hayal kurmak için değil, devletin borcunu sürdürüp sürdüremeyeceğini görmek için bunu hesapladık. Operasyonel açıktaki varsayımımız da şu: enflasyon olmasaydı, enflasyonun yol açtığı nominal etki olmasaydı, sadece reel faiz ödüyor olsaydık, bütçe açık verir miydi, vermez miydi? Bunu görmek için hesapladık. Diğer açık türlerine geçmeden önce şunu bir size sormak isterim. Hem böylece bu üç bütçe açığını daha iyi kavramış olacaksınız. Değerli can, reel faizin pozitif olduğu enflasyonist bir ülkede, bakın ne demek istiyorum. Reel faiz genellikle pozitiftir. Enflasyon da bütün ülkelerde yaşanan bir sorundur. Yani demek istiyorum ki normal bir ülkede bu üç bütçe açığını büyükten küçüğe sıralasaydık acaba sıralama nasıl olurdu? Ne dersiniz? Bu üçünü büyükten küçüğe sıralasak en büyük bütçe açığı hangisinde ortaya çıkardı? Tabii ki kamu kesimi borçlanma gereksinimde. İkinci sıraya neyi koyardık? Operasyonel açığı ve son sırada da birincil açık. Değerli can, şu kadar basit bir konu. Faiz devletin gideridir ve ne kadar çok faiz öderse bütçesi o kadar açık verir. Şimdi kamu kesimi borçlanma gereksiniminde bütün faizleri ödüyoruz. Yani hem reel hem nominal bütün faizleri ödüyoruz. Operasyonel açıkta evet hala reel faiz ödüyoruz. Ama artık nominal faiz ödemiyoruz. Enflasyondan arındırdık. Birincil açıkta ne reel faiz ödüyoruz ne nominal faiz ödüyoruz. Hiç faiz ödemesi yok. Faiz ödemeleri azaldıkça bütçe açığı kapanır. Büyükten küçüğe böyle sıralanır.
En önemli bütçe açıkları bu üçüydü. Sınavlarda da genellikle bunlar çıkar karşımıza. Şimdi ben diğer bütçe açıklarını da anlatacağım fakat onları pek sormayı tercih etmiyorlar. Çünkü onlar çok basit. Hepsi adından anlaşılıyor. Bu kadar da kolaylarını sormak istemiyorlar. Ama yine de diğer açık türlerini bilmekte de fayda var. Onlara da bakın. Değerli hocam, ilki nakit açığı. Adından anlaşıldığı üzere nakit olarak devletin peşin olarak yaptığı ödemelerle peşin olarak tahsil ettiği gelirler arasındaki fark nakit açığını verir. Bu kadar basit. Nakit olarak yapılan ödemeler ve nakit olarak tahsil edilen gelirler arasındaki farktır. Tahakkuk açığına gelince değerli hocam, kesinleşmekle gerçekleşmek arasında fark vardır. Tahakkuk açığı kesinleşmiş ama henüz yapmadığınız ödemeler, kesinleşmiş ama henüz tahsil etmediğiniz gelirler arasındaki farktır. Cari açığa gelince o da cari kelimesinden anlaşılıyor. Bir takvim yılı, bir cari yıl içindeki kesinleşmiş, gerçekleşmiş bütün gelir ve giderler arasındaki fark cari açığı verir. Yani cari açık şu ikisini aynı anda içerir. Nakit ve tahakkuk açığını aynı anda içerir. Sermaye açığı da sermaye kelimesinden anlaşılıyor. Sadece uzun süreli gider ve gelirler arasındaki farktır. Yapısal açığa gelince, değerli hocam, daha önce bir yapısal işsizlik görmüştük, hatırlayın. Milton Friedman'ın doğal işsizlik tanımında yer alıyordu. Yapısalla ilgili her şey şöyle açıklanır. Ekonominin yapısından, dinamiklerinden doğan önlenemez ve ideal problemlerdir. Yani en iyi problemlerdir. Örneğin yapısal işsizlik aslında tam istihdama işaret ediyor, öyle değil mi? Yapısal açık da ekonominin dinamiklerinden doğan, önlenemeyen, en ideal, en küçük bütçe açığıdır. Yani tam istihdam düzeyinde bile karşımıza çıkan önlenemeyen bütçe açığına yapısal açık denilir. Bütün açık türlerini görmüş olduk. Şimdi bir örnek soru çözelim istiyorum. Çıkmış bir sınav sorusunu birlikte çözelim. Bu konuyla ilgili işlem soruları nasıl oluyor onu da görmüş olalım. Soru diyor ki toplam borç stoğu yüz milyar T L, nominal faiz oranı yüzde yirmi, enflasyon oranı yüzde on, birincil açık elli milyarsa operasyonel açık ne kadardır? Gayet basit. Her şeyi vermiş. Bize operasyonel açığı soruyor. Operasyonel açığı nasıl buluruz değerli arkadaşlar? Birincil açığa reel faiz ödemelerini ekleriz. Şimdi birincil açığı soruda veriyor zaten. Birincil açık ne kadarmış? elli milyar T L.
Benim tek yapmam gereken şey reel faiz ödemelerini hesaplayıp buraya yazmak. Önce reel faizi oran olarak bulalım. Değerli izleyiciler, reel faiz oranı eşittir nominal faiz oranı eksi enflasyon oranı. Nominal faiz ne kadarmış? yüzde yirmi. Enflasyon ne kadar? yüzde on. O zaman reel faiz yüzde ondur. Reel faizi oran olarak bulduk. Fakat buraya yazabilmek için kaç milyar T L olduğunu bulmalıyız. Onu da şöyle buluruz değerli arkadaşlar. Toplam borç stoğunun yani yüz milyarın yüzde onu ne yapıyor diye bakarım. Ne olur? yüz çarpı yüzde ondan on milyar T L. Getirdik buraya yazdık. elli artı ondan sorunun cevabı altmış milyar T L. Bakın ne yaptık burada? Her şey vermişti. Bize operasyonel açığı soruyordu. Birincil açık da var zaten soru içinde. Biz sadece reel faiz ödemelerini hesapladık. Önce reel faizi oran olarak bulduk. Reel faiz oranı yüzde on. Toplam borç stoğunun yüzde onu ne yapıyor diye baktık. on milyar yapıyor. elli artı ondan sorunun cevabı altmış milyar T L oldu. Ünitemizin çok önemli bir konusu olan kamu açığı türlerini tamamlamış olduk arkadaşlar.